Defol!
Elif, gerçekten özür.
Dilan Çiçek Deniz, önceki yaz rol aldığı dondurma reklamında tanıştığı İzlandalı yönetmen Thor Saevarsson'dan geçen Aralık ayında Boğaz Köprüsü'nde romantik bir evlilik teklifi almıştı.
Neler söyleyeceksiniz Dilan Hanım? Köprünün üstünde bir evlenme teklifi.
Ee, çok hazırlıksız yakalandım. Ee, çok mutluyum. <laughs> Hala şoktayım.
Magazin ailesi olarak size nazar değmesin diye bir maşallah böyle bir nazar boncuğu vermek istiyorum.
Aa, nazar değmesin.
Seviyorum seni, seni seviyorum.
Ünlü oyuncu ruh ikizim ve canımın yarısı diye hitap ettiği Saevarsson'la her yerde el ele göz göze görüntüler veriyordu. Herkes bu aşkın nikah masasına taşınmasını bekliyordu.
Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin.
Üstelik ikili geçen hafta arkadaş grubuyla Arnavutköy'de beraber eğlenmiş, çıkışta Thor Saevarsson elini bir an olsun bırakmadığı ve hayran hayran izlediği sevgilisine bir demet gül almıştı.
Birçok ünlü çift tanıdık. Sizin gibi dolu dolu yoğun yaşayanını ben görmedim.
Ay. İyi anlamda mı, kötü anlamda mı?
İyi anlamda tabii ki ya. <laughs> Kötü, kötü anlam.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hay hay, hadi ayıralım yolları bye bye. Nasıl unuturuz o günleri say say.
Ne olduysa o andan sonra oldu. Dilan Çiçek Deniz o gece sevgilisiyle başka bir mekana geçti ve orada ikili arasında gerginlik yaşandı. Görgü tanıklarının anlattığına göre şiddetlenen kavga sırasında masa devrildi.
Biz artık arkadaşlarımıza yetişelim.
Gerçekten. Tamam.
Ayıp olur onlara. Çok teşekkür ederim. Haksızlık ediyorsun çünkü bana. Daha fazla kaldıramayacağım bunu.
Bu hafta başı ise ünlü oyuncunun nişanı attığı haberi geldi. Aylardır evlilik tarihiyle ilgili sorulardan kaçan Dilan Çiçek Deniz'in sevgilisinin kıskançlıklarına daha fazla dayanamadığı için